Abdurrahman'ın oğlu Hüsamettin'i Hülya Mizgin kocalığa kabul ediyor musun?
E, bilmem ki, düşünmem lazım. Kabul
Ediyor musun kabul? Son kararın mı?
Evet.
Evet, tamam. Ayağına bas.
Dur kabul etsin ki o da.
Heh, tamam. Şimdi Abdurrezzak'ın oğlu Hüsamettin'i <laughs> Abdurrezzak Elif kızı Hülya Mizgin'i Hüso karılığa kabul ediyor musun?
Evet.
Ben de sizin belediyenin vermiş olduğu yetkiye dayanarak, TikTok belediyesinin vermiş olduğu yetkiye dayanarak ne?
Daha imza atmadık kes be. İmza atmadık daha.
Kız önce bir ilan edeyim, sonra imza atın.
Önce ilan mı ediliyor kızlar?
TikTok belediyesinin vermiş olduğu bana yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum. İmzanızı atıyorsunuz. Bayburtlum çok...
Yuppi, artık ben de nikahlıyım.
He, nikahın kıyıldı. Hadi alkışlıyoruz.